Tarot uzmanı Arcana Tarot'a hoş geldiniz sevgili dostlar, arkadaşlar. Evet, yepyeni güzel bir haftada sevgili yay, yükselen yay, ay burcu yaylar neler yaşayacaksınız? Temmuz'un son haftası, Ağustos'un ilk haftası birleşiyor. Bakalım bu hafta size neler getiriyor. Genelin hayrına olacak tabii ki. Evet, videoya iyi odaklanalım. Lütfen sonuna kadar izleyelim. Beni yeni keşfedenler hoş geldiniz aramıza. Halen takip etmeyenleriniz varsa aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olsun. Yanındaki zil işaretini de açın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Bakalım bu yeni hafta size neler getirecek? Hayatınızdaki etkiler neler olacak sevgili yaylar? Kanalımdaki videoları izlerken güneş yükselen ve ay burcunuza göre izlemeyi, güzel notlar almayı lütfen unutmayınız. Evet, bakalım bu yeni hafta sana neler getirecek? Haftanın başından itibaren bir uyanışa geçiyorsun. Özellikle hayatınla ilgili bazı durumların farkına varıyorsun. Bir işi başlatmak ve bir girişimde bulunma durumları söz konusu olurken sen bir adım atıyorsun. Bir durumla ilgili tohum atıyorsun aslında hayatına. Başlangıçlar haftası olacak sizin için. Farkına varışlar haftası olacak. Uyanacaksınız. Gözden kaçırdığınız noktaları da fark ediyor olacaksınız. İkili iletişimler için güzel, olumlu fırsatların ayağınıza gelmesi demek bu. Aşk dolu sözler ve görüşmeler, konuşmalar, mesajlaşmalar, tatlı dilli iletişimler hayatınızda olacak özellikle çözülemeyen işleri çözüm noktasını keşfetmek. Bir kısmınız için anlaşma ve sözleşmelerin hayatınıza aktığı, özellikle sözleşme, kontratların hayatınızda göründüğü bir hafta olacak. 21 günlük süreç içerisinde bir yere imza atma durumunuz söz konusu olabilir. İkili iletişimlerde çözülemeyen olayları çözümleme durumları olurken bir aracı vasıtasıyla bir kişi işin de halledilmesi durumu söz konusu. İkizler Burcu damga vuruyor. Özellikle diyor ki bir İkizler Burcu tanıdığından bir konuda destek alabilirsin, bir fikir danışabilirsin ya da yönetici gezegeni Merkür'ün retro başlangıcı oluyor bu dönemde. Tohum at, başlat bir şeyleri, devamını sonra halledersin diyor sana.
Sağlam bir giriş yapıyorsun hayatına, özellikle başlattığın konularda, belki bu bir iş, belki de aşk konuları hayatında sağlam bir giriş, sağlam temel, ilişkiyi sağlam temellere oturtmak, ağır ilişkiyen belki bir ilişkinin, ilerleyen ilişkinin ciddiyete dönmesi, resmiyet kazanması durumları olabilir. Bir kısmınız için ise hayatınıza daha böyle kalbin boşsa ciddi tanışacağın birisi de gelebilir açıkçası. Sosyal medya aracılığıyla iletişimler halinde bulunmak, yeni biriyle tanışmak da olabilir. Bir kısmınız için ev, emlak, alış, satış, kiralama gibi durumlar hayatınıza akıp gelirken mühendislik ve müteahhitlik konuları da hayatınızın gündeminde olacak ayrıca. Bir müteahhitle bir arazi üzerinde anlaşma durumları da olabilir ya da belki de kendiniz bir yeri satın almak ya da kiralamak amaçlı bir kontrat yapma aşamasına da gelebilirsiniz. Hayatınla ilgili almış olduğun kararı uygulayacaksın. Aklın öyle geçmişte takılı kalmasın. Sen ilerlemeye devam et. Maddi kaynaklarınla ilgili olarak çözümler yaratacağın, güzel anlaşmaların olacağı, güzel diyalogların olacağı bir hafta olurken niyet ve girişimlerin özellikle 2024 sonuna kadar sonuçlar vereceğini bu haftadan itibaren söyleyebilirim. Evrak konuları gündemine gelecek, bir iş görüşmesi olabilir. Bununla ilgili evrak hazırlayabilirsin. Bir banka evrak olabilir. Belki bir bankaya gideceksin, evraklar hazırlanacak, bir görüşme olacak. Bir kısmınız için ilerleyen mahkeme süreçleriyle ilgili bir gidişat, orada tamamlanması gereken bir evrak gündeme gelebilir. Bir kısmınız için ise ev alacaksındır. Belki bununla ilgili bankadan kredi çekeceksindir. Böyle bir durum olabilir. Bir kısmınız için hayatınızda sınavlar döngüsü olabilir. Sınavdan geçtiğini de hissedebilirsin. Fiziki olarak bir sınava da girebilirsin. Belki bu bir kurs bitirme sınavı, ehliyet sınavı ya da bir şekilde çalıştığın bir konudan sınava girmek gibi diyebiliriz öğrenciler için açıkçası ya da ailesinde öğrenci konumunda bulunan kişiler için. Hayatınla ilgili başlatmış olduğun girişiminde kendince bir muhakeme yapacaksın. Doğru yolda mıyım, değil miyim? Bir sentezleme olacak senin için bu hafta açıkçası. İşte bu arada biraz kafan karışık görünüyor 10 günlük süreç içerisinde. 10 günlük süreç içerisinde çeşitli kaynakları araştırmak ya da bir şekilde aklını karıştıran durumlar varsa resmi konular dahil olmak üzere bunlarla ilgili ani kararlardan kaçınmalısın. Geçmişe dair pişmanlıkların seninle birlikte bu hafta şöyle bir hayıflanma yaşayabilirsin. Keşke geçmişte şunu yapmasaydım ya da bunu yaptım da sonuçları böyle oldu. Zaten Oğlak Dolunay'ı videosunu bu yüzden çekmiştim. İzleyenler iyi hatırlayacaklar. Boşu boşuna hayıflanıyorsun. Bak bakalım elinde neler kaldı. Hayat seni nereye getirmiş? Ya geçmişte yaşamaya devam edersen geleceğe bir türlü adım atamazsın.
Daha çok keyfine yönelmelisin. Zaten öyle de olacak. Bir toplantıya katılabilirsin, bir yemekli ortama gidebilirsin, bir kutlama daveti alabilirsin. Bununla birlikte bazılarınız için 9 günlük süreç içerisinde sizi mutlu edecek bir haberle karşılaşabilirsiniz. Ye, iç, gez, toz, eğlen konumu gibi durumlarda olabilir. Keşke geçmişte de böyle yaşasaydım diyeceksin. Özellikle bu haftadan itibaren ikili ilişkilerin ve partnerlik konular hayatına damga vururken kalbi boşalanlar, bir kişi size adım atabilir. Bu kişi geçmişte belki de pişmanlık duyulan konularla ilgili pişmanlık yaşadığınız bir kişi de olabilir. Biten bir ilişkiyle alakalı olabilir. Yeni biri hayatınıza adım atabilir. Bir teklifle karşılaşabilirsiniz. Ya da belki de onarılması gereken bir ilişki içerisindesinizdir. Karşı taraf size adım atar ve ya da siz adım atarsınız. Telafi yönlerine gitmeyi çabalayacaksınız. Partnerlik konularına gelince de daha böyle çalıştığınız iş yerinde mesela bir işi size biri öğretecek olabilir. Alışma sürecini geçirebilirsiniz gibi görünüyor. Taşınma eylemleri ya da belki de iş değiştirme eylemleri, hayatınla ilgili vereceğin önemli bir karar ve geriye dönüp bakmamak. Geçmişte yaşadığın aşkla ilgili herhangi bir iletişimde tekrar bulunulabilir. Sen teklif götürebilirsin, sana teklif gelebilir. Ama sen belli kararlar alacaksın artık. Hani bir şeyler ciddi mi değil mi, olacak mı olmayacak mı? Bu yönde de kararlarında ilerleyeceksin. Aldığın kararları uygulayacaksın. Bir kısmınız için ise iş konularıyla, sözleşme konularıyla ilgili olarak da hayatında yeni bir dönem açılabilir. Taşınma konuları gündeminize gelebilir. Uzak mesafeye gidişler. Keyfinize odaklanacaksınız, yiyeceksiniz, içeceksiniz, gezeceksiniz dedim ya. Yine aynı şekilde dışarıya dertsiz, tasasız, kedersiz bir hava yansıtacaksınız. Kendinizle ilgileneceksiniz, rahatlatacaksınız, kendi odağınız olacaksınız. Özellikle sahil beldelerine gitmek, tatil yapma <clears throat> durumları hayatınıza akıp gelebilir. Şimdi herkesten uzaklaşayım, bir kafamı dinleyeyim, şöyle bir etrafımda neler olup bitiyor, bana ne? Ben kendimle şöyle bir birlikte kalayım da kafamı dinleyeyim diyeceksin. Yalnızken kendini iyi hissedeceksin. Düşüneceksin, taşınacaksın. Bir şekilde belki de bir yere tatile gideceksiniz, yalnız kalacaksınız ve dinleneceksiniz. Bu arada etrafınızda dönen her şeyden de uzaklaşacaksınız. Bazı insanlara mesafeler koyacaksınız. Bu yalnızlık size iyi gelebilir.
Bu haftadan başlayan enerjiyle birlikte 2 haftalık süreç içerisinde hayallerine giden yolda bir gelişme yaşayabilirsin. Daha güzel hayaller de kurmaya başlayabilirsin. Hayat sana yeni bir sorumluluk yükleyecek. Hayalin olan bir durumla ilgili gelişmeler yaşayıp bununla ilgili bir sorumluluk üstlenebilirsin görünüyor. Resmi işlemleriniz olabilir. Bir kısmınız için dediğim gibi iş anlaşmaları, kontratlar, sözleşmeler. Bir kısmınız için evlilik işlemleriyle ilgili, nikah başlangıçları ile ilgili resmi işlemler. Bir kısmınız için ev almak, ev satmakla alakalı noter, tapu, belediyede işlemleri. Bir kısmınız için avukatlık mahkemesi olan bir konuyla ilgili tekrar avukata danışılması gereken bir konunun gündeme gelmesi ya da avukatlık bir konunun hayatınıza oturması. Bir kısmınız için ise belki kimlik yenileme, ehliyet yenileme ya da bir şekilde pasaport yenileme süreçleri hayatınıza gelebilir görünüyor. Adalet hayatınıza akıp gelmesi demek aldığınız sorumluluk da hak ettiğiniz yere oturmanız anlamını taşıyor aslında. Sabırlı olacağınız, ödülünüzü belli bir zamandır sabrettiğiniz bir konu varsa kendi karşınıza çıkacak bir ödülden bahsediliyor burada. Yabancı dil konusunda sıkıntılar yaşıyorsun ya da bir şekilde bilmediğin kültürlerle iletişim yaşarken orada bir elin kolun bağlanıyor olabilir. Bu aralar yabancı dille ya da yabancı kültürle anlaşırken kendini geliştirmeni tavsiye ediyorum sana. Hayatınla ilgili bazı konularda daha özgür davranma isteği içerisinde olsan da aslında burada pek özgür davranamayacağın da görünüyor. Elini kolunu bağlayan şartlar ve hareket edememe durumları da hafta sonuna doğru hayatına akıp gelecek sevgili yaylar. Evet, videoyu tekrar baştan izlemenizi tavsiye ediyorum ki daha iyi özümseyebilirsiniz. Her zaman söylüyorum biliyorsunuz. Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerji vampirleri sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle ve size değer veren insanlarla muhteşem bir hafta geçirmenizi diliyorum. Ve unutmayın, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız insanlar size öyle davranırlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgi ve saygılarımla. Namaste.